Herkese merhaba arkadaşlar. Her Şey Dahil kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı setinden gelen yepyeni kamera arkası görüntüleri takdim ediyoruz. Dizinin çekimleri tüm hızıyla devam ederken setten de yepyeni kareler gelmekte devam ediyor. Artık yeni bölümümüze son bir gün kaldı. Herkes sabırsızlıkla yarını bekliyor. Yarın sizler için gün içinde yepyeni videolar paylaşmaya devam edeceğim. Çünkü oyuncularımız yayın gününde çok aktif oluyor ve birbirinden güzel set paylaşımları yapıyor. Ben de yepyeni kareleri anında sizler için YouTube kanalımda paylaşacağım. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.